Şehir TV'den herkese merhabalar efendim. Bugün de güzel günde sizlerle birlikte beraberiz. Evet, bugünkü konuğum PASVAK yani Pamukkale Sağlık Eğitim Vakfı Başkanı Profesör Doktor Sayın Bülent Topuz bizlerle beraberler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun. Teşekkürler ederim.
Ne var ne yok başkanım?
İyiyiz.
İyisiniz.
İyiyiz, evet.
Çalışmalar nasıl gidiyor?
Yoğun.
Yoğun bir tempo.
Evet, yoğun gidiyor.
Evet. Peki başkanım, şimdi Pamukkale Üniversitesi'nde çeşitli kademelerde iradecilik ve uzun süre POYA İşletme Müdürlüğü gibi görevlerinizin ardından şimdi bir vakıf başkanlığı yapıyorsunuz.
Evet, evet.
Bu geçiş sizin için nasıl bir deneyimdi? Akademiden sivil toplum alanına geçmek size neler kattı?
Şimdi ben Çal Akkent'te ortasında göl olan bir köyde orta ikiye kadar bulunmuş. İlkokul öğretimi, ortaokulu köyde okumuş. İşte o gölde 10-15 kadar arkadaş çamur oynayan bir çocuktum. Yani oradan ya parasız yatılı kazandım. Devlet imkanlarıyla İzmir Buca Lisesi'nde parasız yatılı okudum. Sonra Cerrahpaşa Çapa fakülte ve ihtisas yaptım. Oradaki biraz evvel söylediğim 10-15 çocuk veya arkadaş içinde bana devletin sağladığı, milletin sağladığı imkanlarla bu makam nasip oldu. Yani ben bir akademisyen oldum, profesör oldum, doktor oldum, hoca oldum. Bunun hep <laughs> hayata şöyle baktım. Bir borcu olmalı yani. Bir şekilde bu 10-15 arkadaştan herhangi birisine nasip olabilecek, Allah'ın herhangi birisine nasip edebileceği bu payeyi bana nasip etti. O zaman benim o çocuk arkadaşlara ve o köye, o ilçeye, o ile borcum var diye bakmışımdır hep. Ve onu ödeme gayreti içinde olmuşumdur. O yüzden daha yeni PASVAK'ta üniversitenin ile işbirliği içinde akademisyenin sosyal sorumluluğu diye bir konuşma yaptım ben geçen hafta içinde. Yani sadece akademisyen değil, toplumda bir şekilde belirli bir seviyeye gelmiş hemen herkesin bir sosyal sorumluluğu bu toplumun içinden elde ettiklerini ister bizim gibi akademik manada, ister maddi manada bir miktarını paylaşmaları gerekir. Yani biz de şimdi demiş dinimiz ve Allah zekat vereceksiniz. İşte bu malınızın 40'ta birini vereceksiniz. Bu maddi olarak bir 40'ta bir hal ama biz bunu şöyle de anlayabiliriz. Zamanımızın da aklımızın da 40'ta birini vermemiz gerekiyor. Yani biz işte o manada biraz zamanımızdan, biraz aklımızdan zekatını vermeye çalışıyoruz. Öyle bakalım olaya.
Anladım. Peki PASVAK'ın yani Pamukkale Sağlık Eğitim Vakfı'nın son dönemde odaklandığı projelerden ve toplum yararına yürüttüğü faaliyetlerden biraz bahsedebilir misiniz? Yani hangi konulara öncelik veriyor PASVAK?
Şimdi bizim tabii asli işimiz şehirde kimse yatağa aç gitmesin. İhtiyaç sahiplerine 3 kap sıcak yemeği 365 gün kesintisiz kapılarının önüne bırakmak. Çünkü öyle insanlar var. Bunu tabii tecrübeyle sabit. Para verseniz bakkala gidip harcayabilecek durumda değil. Yaşlı ve engelli. Ancak sıcak yemek onu. Sağlıklı gıdaya erişim de bir sağlık sorunu. Yani sağlıklı gıdaya erişemiyorsanız sağlığınızı kaybedersiniz. Bu manada biz bu Denizli'deki 2400 ila 2500 kişi arasında ihtiyaç sahibine ulaşıyoruz ve <laughs> onlara sıcak yemek götürüyoruz. Onun dışında bulunduğumuz yerde mesela sosyal sorumluluk anlamında çocuklarımızı sosyal sorumlulukla erken tanıştıralım diye ortaokul, lise seviyesindeki çocuklar bizim orada bir hafta kadar çalışıyorlar. Yani yemeklerin hazırlanması, arabalara konulması, dağıtılması, toplanması borçların, sonra getirilip tekrar usulüne uygun bir şekilde işte tasnif edilmesi. Sonra da kendi aralarında işte yemek yiyorlar, sohbet ediyorlar. Bir hafta kadar böyle çalışınca onlara bir sertifika veriyoruz. Burada bir vakıfta gönüllü çalıştıklarına dair. Bu çocuklar bunları İngilizce istiyorlar. Çünkü değişim programlarında bu çok işe yarıyor Avrupa'ya. Avrupa Birliği, Erasmus programı falan gibi değişim programlarında çok işe yarıyor. Ve bu tür bunu görünce bazı okullar da bunu kurumsal olarak yapıyorlar. Mesela ODTÜ Denizli'de böyle bir proje yürüttü. Hem yemek dağıttılar hem de bu ihtiyaç sahibi ailelerin çocuklarına yiyecek dağıttılar, giyecek. Ve bu proje Ankara'da birincilik almıştı. ODTÜ'nün birçok ilde okulu var onların arasında. Ve ODTÜ'lerin genel koordinatörü diyor ki bunu bütün Türkiye'de yapalım. Bütün Türkiye'de yapamazlar çünkü sadece Denizli'de PASVAK var. Sadece Denizli'de böyle bir program var.
Evet.
Bu Denizli'nin insanının farkı, yani ortaya koymuş olduğu bir fark diye bakmak lazım. Hakikaten deniz insanını tebrik etmek lazım.
Yani farklılaşma günümüzde çok önemli bir şey.
Anladım. Peki başkanım, biraz önce yemek dağıtımından bahsettiniz. Siz Ramazan ayında da iftar yemeği verdiniz. Bir ayda, Ramazan boyunca bir ayda toplam ortalama kaç kişi iftar yemeği verdiniz?
Biz vermedik. Biz mekanı kullanıma sunuyoruz. Mesela şey diyor ki, Gazete Şehir veya Şehir TV diyor ki ben burada işte 30 kişi çalışıyorum diyor.
Hı hı.
Bir çalışanlarımıza sosyal amaçlı bir aktivitemiz olsun, iftar verelim diyor. Siz bizim orada iftar veriyorsunuz. Sizin gibi kimisi 10 kişi, kimisi 100 kişi orada iftar veriyorlar. Yani bu iftarda bir yerde buluşma, mesela siz bu iftar verirken eşli veriyorsunuz diyelim ki. Tanışma, kaynaşma vesilesi oluyor bu iftar sofraları. Bu haliyle oraya <coughs> 30 gün boyunca 30 bine yakın insan geliyor. Biz bunu önemli buluyoruz. Çünkü bu bizim tanıtım vesilemiz de oluyor. Bir miktar getirisi oluyor biz yıl içinde kullanacağımız. Çünkü bizim sadece bağışlarla karşılanan iaşe, adaklarla karşılanan ihtiyacımızın ötesinde 30 kadar personel çalışıyor. Bir personel giderimiz de var orada. Isınma gideri var, soğutma gideri var. Mutfakta işte doğalgaz, elektrik neyse. Bir miktar bu Ramazanlardaki yemeklerden kalan gelirimiz oluyor. Onu da yıl içinde harcıyoruz. Yani o şekilde. Yani 30 bin civarında kişi oraya dokunuyordur, geliyordur yani.
Anladım. Peki Kurban Bayramı'nda bağış oranınız nasıldı?
Biz 2 yıl önce zirve yapmıştık. Bayağı 2000'e doğru 1800 küsur şey olmuştu, bağış olmuştu. Hisse olarak bakalım buna yani bir hisse. İster koyun küçük baş, ister büyük baş. Geçen yıl 1300 civarına düşmüştü. Bu sene de 1300 civarında. Ekonomik olarak insanların <laughs> biraz sıkıntısı var. Yani o da biraz yansıyor.
Yani etki ediyor diyorsunuz.
Etkiliyor tabii ki. Biraz etkiliyor. Çünkü bizim insanımızın kurbana bakışı bir görevi yerine getirme şeklinde. Eskiden bu işi bizzat yaparken, şimdi Türkiye'de işte bundan 10 sene, 20 sene öncesine kadar yollar, bağlar, bahçeler çok kabul edemeyeceğimiz bir takım manzaralar vardı. Şimdi artık onlar düzene sokuldu. Kurumlara bağışlanıp geçiliyor, kurumlarda kesiliyor. Biz de onlardan birisiyiz. Yani bu işin hijyenik koşullarda temiz, çevre kirliliği oluşturmadan, görüntü kirliliği oluşturmadan yapılabildiği kurumlardan birisiyiz. O şekliyle bir talep görebiliyor. Ama bizimkisi bağış üzerine kurulu. Biz en fazla birinci bayram günü bağışçılarımızla birlikte orada kurban eti eşliğinde bayramlaşıyoruz. Kurban eti yiyorlar, muhabbet ediyorlar, aileler geliyor.
Bayramlaşıyorlar.
Evet, bir de Yine bir bacak kadar veya 5 kilo civarında bir et veriyoruz onlara. Kurbanı çünkü şöyle görüyoruz. İnsan, hani benim yaş grubum en azından bu kurbanın lezzetinden de bir tatmak istiyor yani ondan.
Anladım.
Sadece bağışlamak değil, o duyguyu da tatmak istiyor.
O duyguyu da tatmak istiyor.
Bunu önemsiyor, önemli buluyor kurbanı. O yüzden onlara da bir parça veriyoruz. Yani kurban bayramını kurban eti eşliğinde yaşanması bakımından.
İnşallah böyle de devam eder başkanım.
İnşallah.
Peki toplu sünnet organizasyonlarında da Denizli'de PASVAK öne çıkıyor. Bu konuda neler söylemek istersiniz? Yani bugüne kadar kaç tane çocuğu sünnet ettirdiniz?
Biz 50 ile sınırladık. Çünkü çok fazla sayıda yüzlü, 200'lü rakamlar çocuklara da haksızlık. Onların özel günü, kalabalıkların içinde kaybolmaları çok doğru değil. Ta başından beri 50 ile sınırladık. Zamanla da zaten talep biraz oturdu 50 civarına. İşte 2,5 yaşından önce veyahut da 6 yaşından sonra yapılıyor. O arada da yapılmıyor tıbben. Ve artık onu geçtik. Yani 11-12. Bu sene Vakıflar Bölge Müdürlüğü yapmak istedi. Onlara mekanımızı açtık. İşbirliği içinde yapacağız. Onlar işte çocukları bisikletle şey yapacaklar, hediyelendirecekler. Bizim bağışçılarımız da birer küçük altınla hediyelendirecekler. Giydirilecek, bir konvoy yapılacak, sonra eğlenilecek. Biz ona ısrarla hassasiyet göstererek düğün diyoruz, festival demiyoruz. Çünkü biz çocuklarımıza festival yapmıyoruz, düğün yapıyoruz. Onları çocuklarımızdan ayırt etmek istemediğimiz için ona da düğün diyoruz. Ona yani sünnet düğününe protokolün de bir iltifatı oluyor bizim. Çünkü çocukları sevindirmek hakikaten çocukların sevincine ortak olmak çok güzel bir şey. Sayın Valim geliyor tabii ki program müsait olursa, belediye başkanları geliyor, kaymakamlar geliyor. Ve bizim de birazcık işte yılda bir defa protokolle bir araya geldiğimiz ve o bir yıllık süreci değerlendirdiğimiz, aynı sizinle burada yaptığımız gibi konuştuğumuz eksiğimiz, fazlamız neyse paylaştığımız bir güzel bir şey oluyor, birliktelik oluyor, bir araya gelme oluyor.
Hı hı.
O yüzden sünnet düğünlerini önemsiyoruz. Normalde okulların hemen kapanır kapanmaz veya açılmadan önce yapıyorduk. Bu sene biraz yaz ortası 9'unda yapacağız. Şeyin programı ona uygunmuş, Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nün. Onlara uyalım dedik. Çünkü şöyle bir şey var.
O sünnet düğünü son sünnet düğünü olmasın. Her sene yapılan bir şey olduğu için esnemek, yani uyum sağlamak da bir şey yok.
Her sene.
Zarar yok. Yani onlar uygun gördüğü tarihe biraz yaz ortası, biraz sıcak, biraz tatil mevsimine denk gelecek ama olsun.
Olsun, çocuklar yine mutlu olacak değil mi başkanım?
Evet, evet, evet.
Evet, biraz önce yemek dağıtımından bahsetmiştik. Size söylemiştiniz. Peki günlük kaç eve yemek dağıtımı yapılıyor? Yani buna ihtiyaç olanlar nasıl belirleniyor?
Onlar müracaat ediyorlar. İlk başlangıçta biz ebelere, öğretmenlere, muhtarlara ve imamlara sormuştuk. Ve ilk yola çıktığımızda da %40 kadar yalan beyan vardı ihtiyacı olmadığı halde. Yani bizde bazı kesimlerde de şöyle bir şey var. Devlet veriyor, ben de alayım. Yani devletin verdiğini hak gibi görüyor. Halbuki bizim öyle bir şeyimiz yok tabii. Devlet kamu yararına çalışan bir vakıfız ama devlet değiliz. <coughs> Çok büyük bir titizlik gösterebiliyoruz kimseye. Borçlu değiliz. Ya kriterlerimiz var. İki tane sosyal hizmet uzmanımız var. Onlar yerinde gidiyorlar. Bir çayını bir kahvesini içerek yerinde denetliyorlar yani evin halini.
Yani denetleme yapılıyor.
Onların onayından geçerse ancak yemek verilebiliyor. Talep oluyor yoksa.
Anladım.
Muhtar da bildirebiliyor, komşusu da bildirebiliyor. Bir de şöyle şeyler oluyor tersinden. Siz buna yemek veriyorsunuz ama işte bu kadın iyi değil, bu adam alkolik filan. Biz o taraflarıyla hiç ilgilenmiyoruz. Yani ahlak bekçiliği yok. Yani biz insanların karnının doyup doymadığı ve açlık nedeniyle mazeret oluşturarak kriminal bir insan olmaması. Yani açlık insanı kriminal yapar yani. Suç işlemeye meyilli yapar açlık insanı. O olmasın. Yani yoksa suç işliyormuş veyahut da ahlaken evet iyiymiş kötüymüş.
İyiymiş, kötüymüş.
Onlar kişinin kişisel hayatı. Onu bizi ilgilendirmiyor diye düşünüyoruz. Yani şunu demek istiyorum, lafı buraya getirmek istiyorum. Aslında toplum PASVAK'a bir taraftan maddi olarak sahip çıkıyor bağışlarıyla. Bir taraftan da manevi olarak denetliyor. Yani yaptığımız işi zaman zaman doğru ya da eksik bulanlar işte neyse yanlış ya da eksik bulanlar bizi uyarıyorlar. Yani araçlarımızın üstünde telefon numaraları var. Oralardan uyarıyorlar.
Anladım. Peki başkanım, son olarak Pamukkale Sağlık Eğitim Vakfı olarak önümüzdeki döneme dair hedefleriniz nelerdir? Denizli halkına ve genç sağlık profesyonellerine ve bunlar için nasıl bir vizyon sunmayı planlıyorsunuz?
Şimdi bizim şurada 3 yıl öncesine gelinceye kadar ağırlıklı olarak giderlerimizi karşıladığımız gelirimiz bağışlardı. Son 3 yıldır Merkez Efendi Sosyal Kültürel Tesislerimizde yemekli düğünler falan da yapabiliyoruz. Oradan kaynaklanan bir gelirimiz var. Yani artık vakfın kendi geliri de var. Zaten amacımız uzun vadede kendi kendini döndüren bir vakıf olmasıydı. Öyle bakınca bizim bağışçıların katkılarının dışında yine vakfın amaçları doğrultusunda yemek vermenin dışında bir takım faaliyetleri yapabilecek maddi gücümüz oldu. Ve bunu yine mesela birkaç gün evvel koruyucu aileler, işte Denizli'de 180 küsür tane, toplam 200 küsür çocuğu koruyan ailelere yemek verdik. Sayın Valim de katıldı. Veya Pamukkale Üniversitesi'nden, pardon, STK'ları topladık Pamukkale Üniversitesi İşbirliği içinde. 50 kadar, 60 kadar katılımcıya kahvaltı yaptık. Şimdi biraz toplumun sosyal olarak desteklemeyi, görev almayı, gönüllüleri bir araya getirmek, koordinasyon içinde olmak yönünde bir takım çabalarımız var. Bu çabaların da işte giderleri, işte kahvaltı maliyeti mesela, karşılayabilecek bir kendi gelirimiz var. Yani bağışları bu kahvaltı için kullanamayız. Yani onlar ihtiyaç sahiplerine harcanmak durumunda.
Evet.
Böyle bir gelirimiz var. Yani bu önümüzdeki dönemin projesi bizim sosyal amaçlı çalışan derneklerle daha sıkı işbirliği içinde. Mesela Gönül Köprüsü var. Kullanılmış ikinci el eşyaları ulaştırmaya çalışıyor. Onlarla işbirliği içinde. Okister var. Okumaya istekli ve başarılı çocuklara burs veriyorlar. Onlarla işbirliği içinde. Yetim ve Acizleri Koruma Derneği var. Kurumlardaki yaşlı ve çocukları sosyalize etmeye çalışan bir dernek. Onlarla bir platform oluşturduk sıkı işbirliği içinde. Koruyucu Aile Derneği de aynı şekilde. Onlarla işbirliğini artırarak bir şeyin toplumda herkesin bir tarafından tuttuğu, hem kimsenin dışarıda kalmadığı hem de bir takım yardımların mükerrer olmadığı. Yani birbirinden haberli olunca mükerrer olmasın. Bazı insanlar da yardım talep etmeyi, istemeyi iş haline getirmiş. Yani onlara, yani o tür mükerrer, o zaman ne oluyor? Aynı kişi mükerrer yardım alıyor. Hem Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Kurumu vakıftan alıyor, hem PASVAK'tan yemek alıyor, hem evet, evet, evet.
Yani bir çeşitli Yardım Derneği'nden yardım alıyor diyelim.
Yani onu işte o mükerrer olmasın, dışarıda kimse kalmasın. O şekilde bir koordinasyon içinde olalım, gayreti içinde olacağız. Yani önümüzdeki dönem biraz işbirliğine açık, işbirliğini yöneten, koordine eden bir pozisyonda olmak istiyoruz. Gayretimiz o.
Tamam. Çok teşekkür ederim başkanım, stüdyomuza konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim böyle fırsat için. Sağ olun.
Ne demek? Evet, programımızı sona erdirmeden önce bugünkü konuğumuz PASVAK yani Pamukkale Sağlık Eğitim Vakfı Başkanı Profesör Doktor Bülent Topuz bizlerle beraberdi. Güzel değerli bilgileri bizimle paylaştıkları için çok teşekkür ederiz. Evet efendim, bir dahaki programda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Şehir TV'de kalın, hoşça kalın.